Bir insan öldüğünde hemen arkasından yetmiş bin kelime-i tevhid, şu kadar salat-ı tefriciye gibi bu tarz zikirlerin, duaların ehemmiyeti nedir? Ve Allah-u Teala'yı çokça zikredin manasındaki ayet-i kerimelere nasıl bakmamız lazım? Zikrin bir sayısı var mı? Zikir niçin yapılır? Ve zikrin genel manası nedir? Bütün bu konulara hep beraber bakacağız. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Aziz dostlar, bugün zikir hakkında konuşacağız. Zikir çok önemli bir mesele ve ayet-i kerimede hem sabah ve akşam Rabbini tesbih et ya da ya eyyühellezine amenüzkurullâhe zikran kesiran, ey iman edenler Allah'ı çokça zikredin, çokça anın buyurulmakta. Şimdi bu zikir kelimesine genel manada baktığımızda tasavvufta zikrin çok büyük bir yeri olduğunu görüyoruz. Özellikle Kadrilerin cehri zikri, yani aşikar zikir yapmaları, Nakşilerin gizli zikir yapmaları, cerrahilerin enstrümanlarla beraber zikirler yapmaları, zikir halkaları kurmaları gibi tasavvufta zikrin çok fazla farklı versiyonlarını görüyoruz. Tabii ki bu zikir dil ile yapıldığı gibi kalp ile de yapılmalı ve insan diliyle kelime-i tevhidi defalarca söylediği gibi bunu yüreğiyle bunu hissetmeli ve bunu hayatına tatbik etmesi gerekir. Yoksa aksi halde sadece bir ayine katılarak ya da kişi evinde tesbihini alıp göğüs hizasında beş bin Allah lafzı, on bin kelime-i tevhid çekerek her gün bunu yaparak ama bunu hayatına yansıtmadığı zaman kazancında, ticari işlerinde ya da aile hayatına bunu yansıtmadığı zaman sadece bir ritüelden ibaret olur. Yani kişi tesbihi alır eline ya da zikir matiği alır eline defalarca kez zikreder ama bunu yüreğine indirmediği zaman, hayatına tatbik etmediği zaman o zaman bu zikrin herhangi bir manası da kalmayacaktır. Çünkü zikir dediğimiz şey sadece dilimizle Allah'ı anmak değildir. Zikir genel manada hatırlamak manasına gelmekte. Tasavvuftaki bu zikirler, yani verilen bu dersler, ayinler, işte bu zikir meclisleri hem zahiri olarak birlikte Allah'ı anmak manasına gelir, hem de fert olarak o zikrin, o maneviyatın anlamını hayatımıza koymak ve bunu yaşantımızda da göstermemiz gerekir. Kıymetli dostlar, ayet-i kerimelerde sadıklarla beraber olun ya da Allah'ın ipine sımsıkı sarılmayın, sarılın ve ayrılmayın. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve ayrılmayın manasındaki bu ayetlere baktığımızda burada Rabbimiz toplu olarak bizim bir ibadet yapmamızı istemekte ve iyi insanlarla, sadıklarla beraber olmamızı ayrıca istemektedir. Şimdi sadıklarla, insanlarla beraber olmak, iyi insanlarla beraber olmak veya cemaatle namaz kılmak, cemaatle zikir yapmak, cemaatle tevbe yapmak bu çok önemli bir olaydır ve Bu insanların birbirinden destek alarak bu şekilde hareket etmesi çok büyük bir önem taşımakta. O yüzden tasavvufta, tarikatta ve bazı cemaatlerde toplu yapılan ibadetler, zikirler vardır. Aziz dostlar, işte bu toplu ibadetler, toplu olarak yapılan zikirler, toplu olarak yapılan tövbeler de bu noktada önemlidir. Çünkü ayet-i kerimede ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun. Yani hep beraber Allah'a yönelin, hep beraber Allah'a tevbe edin manasındaki ayet-i kerimeler. Şimdi zikri biraz e, toplumsal olarak baktığımızda tasavvufta dediğimiz gibi aşikar, gizli, işte farklı zikir e, şekilleri var. Bunlarla beraber tasavvuftaki zikrin asıl amacı insanların bu zikri beraber yapmaları, daha sonra bunu hayatına tatbik edip o şekilde yaşamalarıdır. Ama günümüzdeki tasavvuf ve tarikatlara baktığımızda e, bazen bunun sadece bir ayinden ibaret olduğunu görüyoruz. Yani kişi o zikir meclisine katılıyor, orada manevi olarak o zikrin havasında onun, ondan istifade ediyor ama oradan dışarıya çıktığında bazen normal hayatına aynen devam etmekte. Tabii ki bu olaylar yani hepsi bu şekilde değil. Çünkü içinde gerçekten e, o maneviyatını hayatına da tatbik eden çok e, kıymetli insanlar da var. Yani bu ikisini görmek gerekiyor. Burada amacımız şudur. Yani böyle bir meclise katıldığımızda ya da tarikat dersleri yapıyorsak, yani bin kelime-i tevhid, bin Allah lafzı gibi bu tarz derslerimiz var ise bunları aynı zamanda yüreğimize işlememiz gerekiyor, hayatımıza işlememiz gerekiyor. Yoksa televizyon karşısında elinde tesbih, bu şekilde tesbih çekilmez, böyle zikir yapılmaz. Veya kişi bin tane salavat okuduktan sonra bir tane hadis okumadıysa, peygamberin hayatını merak etmediyse o zaman bu okuduğu bin salavatın kendi hayatında eseri görülmediğinden çok fazla bir faydası olmaz. Yine faydası olur ama genel manada kişinin bu hususa özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi Rabbimiz bize niye Allah'ı çokça anın, zikredin diye buyurmakta? Yani hem iman ediyoruz, yani iman edenlere Allah'ı çokça zikredin diye ayet-i kerimede bu şekilde buyurulmakta. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi, yani Allah'ı çokça zikretmekten amaç Allah'ı hatırlamak ve yaptığımız işte Allah bu işten razı mı değil mi bu noktaya bakmak. Yani Rabbimiz yaptığımız her işimizde Allah'ı hatırlayın, onun emrine göre hareket edin diye buyurmakta. Yani bir insanın Allah'ı zikretmesi, bu şekilde hareket etmesi çok önemlidir. Yine Ali İmran suresinde o müminler ki ayaklarında ayaküstü dururken, yanları üzerine yatarken her türlü hallerde Allah'ı anarlar, zikrederler.
Ve yere göğe baktıklarında ey Rabbimiz bunları boşuna yaratmadın diye bu şekilde hareketlerinden Allah bahsetmektedir. Yani bir mümin yatağında da Allah'ı hatırlamalı, Allah'ı zikretmeli, tefekkür etmeli. O gün yaptığı o işleri, olayları düşünüp tefekkür etmeli ve kalktığında ayaküstü hareket halindeyken de Allah'ı zikretmesi gerekiyor. Mesela gündelik hayatta yaptığımız işlerimizde, ticari işlerimizde, aile içi ilişkilerimizde, arkadaş ilişkilerimizde, bütün bu hallerimizin hepsinde her zaman Allah'ın rızasını gözeterek hareket etmemiz gerekiyor. Yani zikirden amaç ve gaye budur. Çünkü kişi diliyle çok tekrarladığında onu hayatına tatbik etmesi kolay olur. Hayatına tatbik ettiği zaman da asıl amaç hasıl olmuş olur. Ama kişi sadece dilinde çok tesbih edip Allah'ı çokça andı, anıp ama muamelatında, yaşam şeklinde Allah-u Teala'nın bu emirlerini dinlemediği zaman, haram helale dikkat etmediği zaman sadece o zikir meclislerine kuru kuru katılmanın çok bir manası yoktur. Elbette katılması gerekiyor ama oraya katıldığı zaman onu hayatınız, hayatına da yansıtması lazım. O yüzden Allah'ı zikretmek ayrı bir konudur. Allah'ı tesbih etmek ayrı bir konudur. O tesbih meselesine de ayrıca bir videoyla de- değineceğiz. Yani Allah'ı çokça tesbih edin ya da yerde ve gökte ne varsa Allah'ı tesbih ederler gibi bu ayetlere de çok daha geniş bir videoyla yer vereceğiz. Çünkü e, bunun toplum tarafından çok fazla yani bu şekilde anlaşıldığını düşünmüyorum. Yani genel manada baktığımızda, yani ben de tarikat dersi aldım, cemaatlerin içine girdim, biz medreselerde okuduk, eğitim gördük ve genel manada hep gözlemlediğimiz şey şu oluyor. Evet, zikredin, zikredin, tesbihinizi alın, tesbih çekin. Tamam da yani biz bu şekilde yaptıktan sonra bunu hayatımıza geçirmeyeceksek bu şekilde kuru kuru zikretmek elbette iyidir, yapılması gerekiyor. Yapılmaz demiyoruz. Bu noktaya dikkat edelim. Hemen yorumlarda işte böyle demişsiniz ya da şöyle olmuş gibi hemen bu yorumlarda karşı çıkmayın. Çünkü detaylı olarak bunun cevabını veriyoruz. Yani evet, insan diliyle zikretmesi gerekiyor, zikir meclislerine girmesi gerekiyor ama aynı zamanda bunu hayatında, yaşamına da koyması lazım. Yani televizyon başında işte parmağında zikirmatik bu şekilde olmaz. Ya o televizyonu kapatacak ya da parmağındaki zikirmatiği bir kenara indirip o şekilde izlesin ne izliyorsa. Yani zikrettiğimiz zaman dilimizden ne çıkıyorsa aklımızın bunu tefekkür edip düşünmesi gerekiyor.
Tarikatlardaki zikirlerin amacı budur. Namaz sonrası yaptığımız tesbihlerin manası budur. Yani biz namaz sonrasında ne yapıyoruz? otuz üç Subhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber diyoruz. Yani bu da aslında günde beş defa yaptığımız bir zikir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı hadislerinde ben günde yetmiş defa istiğfar yapıyorum, siz de istiğfar yapın diye buyurmakta. Yani kişinin bu noktada yetmiş defa istiğfardan kasıt, yani yaptığımız her hatanın, günahın ardından bizim tevbe ve istiğfarda bulunmamız. Tabi bu tevbe konusuna da çok detaylı bir videoyla değineceğiz. Çünkü toplumda tevbenin bazen yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Yani bazen insanlar tevbeyi basite almakta ya da ben tevbemi bozarım diye tevbeyi ertelemekte, bu gibi hataları, bu gibi olayları görüyoruz. O yüzden bu konuya da ayrıca bir videoyla değineceğiz. Çünkü bunlar önemli konular kıymetli dostlar. Çünkü bazen bakıyoruz insanlar birbirini parçalayacak şekilde zikrediyorlar. Bu olaylara, bu sahnelere baktığımızda çoğu insan ya bu şirktir, böyle olmaz, yani bir insan bu şekilde hareket etmeli diyoruz, etmemesi gerekir diyoruz. İşte bu tarz olaylarla karşılaştığımızda ya da işte tesbih al eline şu kadar kelime-i tevhid, şu kadar Allah lafzı çek denildiğinde sanki bir ritüelmiş gibi o insan o tesbihi eline aldı, bin tane kelime-i tevhid getirdi, tamam iş oldu bitti sanıyor. Bu böyle bir ritüelden ibaret değildir zikir. Zikir kişinin hatırlaması, tefekkür etmesi, düşünmesi, akletmesi gerekiyor. Çünkü ayet-i kerimelerde Allah'ı çokça anın ya da Kur'an-ı Kerim bazı ayetlerde zikir kelimesiyle ifade edilir. Yani Kur'an-ı Kerim zikir kelimesiyle ifade ediliyorsa o zaman Kur'an-ı Kerim hayatımızın yaşam rehberi ise, kişinin Kur'an'daki ayetlere bakarak hayatını yaşaması gerekiyorsa o zaman bu zikrin geniş manaları var ve kişi zikrettiği zaman bu manalara da dikkat etmesi gerekiyor. Aziz dostlar, bu zikir konusunda sizin paylaşmak istediğiniz, aklınıza takılan ya da benim unuttuğum sizin aklınıza gelen olaylar varsa, düşünceleriniz varsa muhakkak yorum kısmında paylaşmaya gayret edelim. Ee, yorumlarda müsait olduğum miktarca ben de yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. O yüzden aklınıza takılan ya da paylaşmak istediğiniz e, fikirleriniz varsa yorumlarda açıkça yazabilirsiniz. Allah-u Teala sizlerden razı olsun. Kıymetli dostlar, e, yine başka konularda yine beraber olacağız. Rabbimiz kendisini hakkıyla zikreden ve o zikrinin gerektirdiğini de yapan kullarından eylesin bizleri inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.